Kübra Par, Habertürk. AK Parti iki bin yirmi üç seçimleriyle aynı gün referandum olasılığını düşünüyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun başörtüsü kanun teklifine karşı anayasa değişikliği hamlesi yaptı. Fakat bu hamleyi yaparken işin içine ailenin korunması kanunu, yani adı tam konulmasa da L G B T karşıtı bir maddeyi de ekleyeceğini açıkladı. Aile maddesinin özgürlükler bakımından sakıncası tartışılabilir ama siyasi manevra olarak AK Parti'ye yarayacağı çok açık. Zaten bugüne kadar muhalefetten de net bir tutum gelmiş değil. Başörtüsü kısmıyla ilgili olarak Kılıçdaroğlu ilk önce teklif gelsin bir bakalım demişti ama hızla tavrını değiştirip anayasa değişikliğini kabul etmeyeceklerini söylemeye başladı. Oysa madem bir yola girdi, tutarlı davranıp başörtüsünü ilgilendiren değişikliğe tamam diyeceklerini açıklamaları ve meselenin büyüyerek kendi kalesine doğru bir gole dönüşmesini engellemeliydi. Şimdi Erdoğan'ın referanduma götürelim çıkışıyla konu daha da çetrefil hale geldi. Peki Cumhurbaşkanı neden referandum dedi? İki sebebi olabilir. Altılı Masa'nın ortak karar alamama olasılığını gördüğü için ve iki bin yirmi üç seçim kampanyasını bir tür hayat tarzı seçimine çevirerek Cumhur İttifakı lehine siyasi motivasyon yaratmak için. Önce meselenin matematiksel boyutuna bakalım. Anayasa değişikliği için dört yüz milletvekilinin oyu gerekli. üç yüz altmış ile dört yüz arasında kalırsa referanduma götürme şartı var. Mehmet Ali Çelebi'nin AK Parti'ye transferi ve Eşref Fakıbaba'nın istifasının ardından AK Parti'nin iki yüz seksen altı, C H P'nin yüz otuz dört, H D P'nin elli altı, M H P'nin kırk sekiz, İyi Parti'nin otuz yedi milletvekili var. Detaylı tabloyu aşağıya ekliyorum. AK Parti ve M H P'nin toplam üç yüz otuz dört ediyor. B B P'yi de eklediğimizde üç yüz otuz beş. Cumhur İttifakı dışındaki tüm partiler hayır derse anayasa değişikliği olasılığı kalmıyor. Fakat C H P hayır dese bile en azından başörtüsünü ilgilendiren maddeye Saadet Partisi ve İyi Parti'nin evet deme olasılığı var. Bu durumda AK Parti, M H P, Saadet ve İyi Parti'nin toplamı üç yüz yetmiş üç yapıyor. Yani üç yüz altmış barajını aşıyor. Bu da zorunlu olarak referandum demek. Kaldı ki H D P Grup Başkan Vekili Saruhan Oluç da dikkat çeken bir çıkış yaparak başörtüsüyle ilgili yasal ve anayasal bir değişikliğe biz varız dedi. Yani altılı masa hayır dese bile H D P'nin oylarıyla üç yüz doksan bir sayısı yakalanıyor. Bir önemli detay daha hatırlatalım. Mecliste dört yüz veya üzeri oy çıksa bile eğer Cumhurbaşkanı isterse yine de halk oyuna sunalım diyebiliyor.
Özetle Cumhurbaşkanı'nın anayasa değişiklik teklifinin en azından başörtüsü bölümünü referanduma götürebilme olasılığı çok ama çok yüksek. Peki referandum bedavaya mı yapılıyor? Bunca ekonomik sorun varken hali hazırda sorun olmayan bir konuda ülke çapında bir referandum yapıp hazineden ciddi bir bütçe ayırmak, kampanyalara para dökmek yazık günah değil mi? Dün AK Parti'nin yasama süreçlerinde oldukça etkin, önemli bir ismine referandum yapmak israf değil mi diye sordum. Haklısınız ama referandum için ayrı bir tarihe gerek yok ki. O da seçim günü yapılabilir dedi. Seçime daha yedi sekiz ay olduğunu hatırlatınca önemli değil, takvimi ona göre ayarlanabilir diye ekledi. Yani AK Parti iki bin yirmi üçte sandıkta milletvekili ve Cumhurbaşkanlığı pusulasının yanına bir de referandum pusulası koymayı istiyor. Bunun Cumhurbaşkanı Erdoğan lehine yaratacağı motivasyonu anlatmaya gerek yok sanırım. Dün C H P lideri Kılıçdaroğlu bir yol ayrımına geldik. Otoriter rejimden yana mı olacağız, demokrasiden yana mı diye sormuş. Muhalefet iki bin yirmi üç seçimlerinin parlamenter sistem ve demokrasi isteyenlerle mevcut düzenin ve otoriterliğin devamını isteyenler arasında geçeceğini söylüyor. Ekonomik tablo nedeniyle kazanmanın çantada keklik olacağına inanıyor. Oysa AK Parti, Kılıçdaroğlu'nun başörtüsü konusunu açması üzerinden bir taşla iki kuş vurarak seçimi tekrar kimlik siyaseti eksenine taşıdı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, iki bin yirmi üç kampanyasını artık başörtüsü yasaklarının kaldırılmasına ve ailenin korunmasına evet diyenlerle hayır diyenler ayrışmasına dayandıracaktır. Oyunun kuralları yeniden yazılıyor. Bakalım Altılı Masa AK Parti'nin değerler siyasetine karşı etkili bir söylem geliştirebilecek mi? Siyasi tarihin en ezici desteği olur mu? Olur. AK Parti sözcüsü Ömer Çelik, AK Parti'nin ailenin korunması ile ilgili getireceği anayasa değişik teklifiyle ilgili olarak daha görmeden reddediyorlar. Ben iddia ediyorum. Ailenin güçlendirilmesini vatandaşımıza sunalım. Türk siyasi tarihinin en ezici desteğini alır demiş. Toplumun genel reflekslerine şöyle bir bakınca Ömer Çelik haklı olabilir. İster adına homofobi deyin, ister L G B T karşıtlığı, bu ülkede C H P'lisinin de AK Partilisinin de İyi Partilisinin de ortak hassasiyetidir bu mevzu. Üstelik aileden ziyade bir erkeklik ve delikanlılık meselesi gibi kabul görür. Sol liberal değerlere sahip oldukça sınırlı bir kesimi hesaba katmazsak, olası bir referandumda teklife yüzde doksanın üzerinde destek gelebilir. Muhalefetin konu karşısındaki sessizliği de biraz bu gerçeği görmekten kaynaklanıyor. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.